Fevkani Köprüsü ile alakalı siz daha önceden bir açıklamada bulundunuz. Geçtiğimiz günde de bir Zonguldak'ta ihale oldu. Bununla ilgili neler diyeceksiniz?
Önce ben bu konuda bir kısa bir giriş yapayım. Bizim şehri yöneten insanlar olarak her şeyden önce var olan mirasımızı korumamız gerekiyor. O tarihi şehir dediğimiz onun ögelerini korumamız gerekiyor. Avrupa'ya baktığımız zaman turizm olarak gezdiğinizde, o Viyana'ya, Budapeşte'ye, Paris'e gittiğinizde hiç yeni yapılan mahalleleri götürmezler. O eski şehirleri, o tarihi şehir olan o şehrin çekirdeğinde yer alan yerleri ziyaret edersin. Ama onlar bu şehirlerin tarihini korumuşlar, kimliklerini korumuşlar. Biz ise Türkiye olarak, bunu sadece Çaycuma, Zonguldak olarak söylemiyorum, yıkarak yeni şehirler yapmaya kalkışıyoruz. Halbuki şehir bir ağacın büyümesi gibi bir çekirdekten dışarıya doğru halkalar halinde büyümesi lazım. Ve merkezi dokunmamamız lazım. O
Tekrar geleceğiz. Tekrar geleceğiz.
merkezin o yıllar önceki, yüzyıllar önceki dokusunu muhafaza etmesi gerekiyor. Şimdi Zonguldak zaten geçmişi çok derinlere inmeyen bir şehir. Yani 200 sene mazisi yok. Şurada 100-150 senelik. Biz hükümet konağını yıktık. Tarihi hükümet konağını. İşte bu şu andaki serginin içinde onun da bir resmi var. İşte birçok şeyi yıkıyoruz. Ben Çaycuma'da da, bizim aslında Çaycuma'da da kültür varlığı çok az var. Bunların hepsini korumak için çaba sarf ediyoruz. Ben aynı zamanda 50 yıla yaklaşan bir mühendis olarak Fevkani Köprüsü'nün yani şimdi günümüzde üst geçit, alt geçit diye bilinen şeylerin hiç olmadığı bir dönemde yapılarak Zonguldak'ın o çapraşık yapısı içinde insan trafiği, araç trafiği, demiryolu trafiği, kömür trafiği, bütün bunları rahatlatan ve alttan o derelerin geçtiği o yapıda çok fonksiyon gördüğünü düşünüyorum. Ve günümüzde iklim krizinde işte derin bir şekilde yaşıyoruz. Biliyorsunuz geçmişte Zonguldak'a sel basıyor. Deniz kenarındaki yeri sel basar mı? Basıyor. Yani o yüzden de böyle bir köprünün hem mühendislik eseri olarak hem de şehrin bir hafızası olarak muhafaza edilmesi gerektiğine inanıyorum. Mesela ben bunu hep örneklerle de veriyorum. 1800'lü yıllarda Paris'teki Eyfel Kulesi yapılırken halk isyan etmiş, durdurmuşlar. Demişler ki Paris'in ortasında bir demir yığının ne işi var? Ama Eyfel Kulesi şu anda dünyada belki en çok tanınan, en çok ziyaret edilen bir yer. Bizim Bence yapmamız gereken o köprünün altındaki o dükkanların kaldırılarak köprünün ortaya çıkarılması, temizlenmesi, bakımının yapılması ve oranın Türkiye'nin, dünyanın her tarafından ziyaretçilere açılması benim arzumdu. Ama şu anda bir idare var, aldıkları tedbirler var, kararlar var. Halkın da durumu belli. Ben yıkılırsa çok üzüleceğimi söylüyorum. İnşallah yani bir sağduyu galip gelir. Belki yıkılması önlenir. Bir şey diyemiyorum, üzülüyorum sadece.
Tamam hocam.